Yol verme tartışmasına girdiği otomobil sürücüsü peşine düştü. Çok geçmeden takibe bir araç daha katıldı. Kısa süre sonra öndeki taksi şoförü durduruldu. İki araçtan inen zanlılar taksi sürücüsünü öldüresiye dövdü. Yüzü gözü yara bere içindeki adam başına gelenleri bakın nasıl anlattı.
Vurdukları yer suratımın burası, kafamın arkasında var. Dudağımın iç kısmı ve dişlerimde var.
Trafikte tartıştıkları taksi şoförünün önünü kestiler, demir sopalarla saldırdıkları adamı hastanelik ettiler. Olay Ankara'nın Etimesgut ilçesinde yaşandı. İddiaya göre taksi şoförü Mehmet Can Doğan seyir halindeyken bir sürücüyle yol verme tartışması yaşadı. Taksici yoluna devam etti ama tartıştığı kişiler peşini bırakmadı.
Yolda giderken takip edildiğimin farkına vardım. Bir müddet ilerledikten sonra bana selektör yaparak durmamı istediler.
Doğan konuşma bahanesiyle aracından indirildi. Otomobildeki kişilerle birlikte daha sonra olaya dahil olan başka bir otomobildeki saldırganlar tarafından darp edildi.
Ellerinde demir sopa, jop vesaire şeylerle indiler. Soluma döndüğüm dakikası bacaklarımı ve kafama darbe almaya başladım.
Demir sopalarla öldüresiye dövülen taksi şoförü fenalık geçirdi. Darp anları ise araç kamerasına saniye saniye yansıdı. Saldırganların olay yerini terk etmesinin ardından taksi şoförü ihbar üzerine olay yerine gelen ambulansla hastaneye kaldırıldı. Doğan cebindeki paranın da kendisine saldıran kişiler tarafından çalındığını iddia etti.
Yere düştüğümde cebimde belli bir miktar para vardı. O paranın olmadığını fark ettim. Olay yerine baktığımızda da herhangi bir para yoktu.
Taksi şoförünün şikayeti üzerine saldırganlar yakalandı ve gözaltına alındı.
Sayın Savcılığın ilgili tutuklama kararını vereceğini umut ediyoruz. Bu tutuklama olmazsa bu şekildeki olayların artabileceği şüphesindeyiz.